Alemi İslam'daki ihtilafı tadil edecek, mutedil hale getirecek, kavgasız, gürültüsüz hale getirecek çare nedir? Cevap, evvela müttefekun aleyh olan makasıdı aliyeye nazar etmektir. Şimdi evvela nereye bakacakmışız? Bütün İslam aleminin ittifak ettiği temel meseleler. Üstad bunu yüzde doksan diyor. Yüzde doksan meselelerde ittifak halindeyiz. Zaten bu yüzde doksan meselelerde de ihtilafımız yok. İhtilaf bu nazari kısımlarda yüzde on kısmında ortaya çıkıyor. Çünkü Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, Kur'an'ımız bir. Zaruriyat-ı diniyede umumumuz müttefik. Zaruriyat-ı diniye denilen şey, Kur'an'ın ve hadislerin açıkça beyan ettiği, haram, helal, farz, vacip şeklinde açıkça beyan ettiği hususlardır. Bunlarda hepimiz ittifak halindeyiz. Yani bir Allah'a iman meselesinde bir ihtilafımız yok. Ehl-i sünnet olarak İslam dairesindeki insanları kastediyoruz. Zaruriyat-ı diniyede umumumuz müttefik. Zaruriyat-ı diniyeden başka olan teferruat. Şurada içtihadi konular, Üstad bunu yüzde on olarak ifade ediyor. Mezheplerin ihtilaf noktası da zaten bu yüzde on olan meseleler hakkındadır. Yani yüzde on nedir? Açık ve net olmayan ayet ve hadislerde açık ve net olarak belirtilmeyen hususlar. Tevile muhtaç, yoruma muhtaç. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Böyle olması da mümkündür, böyle olması da mümkündür. Burada ihtilaflar meydana çıkıyor. Yani farklı düşünceler, farklı yorumlar ortaya çıkıyor. Zaruriyat-ı diniyeden başka olan teferruat, fer'i meseleler, içtihadi konular veya tarzı telakki. Tarzı telakki. Yani ben bundan şunu anlıyorum. Ben şundan şöyle telakki ediyorum. Veya tariki tefehhümdeki tefavüt, anlayış farklılıkları. Şimdi bir meselenin farklı farklı telakki edilmesi olabiliyor. Farklı anlayış olabiliyor bir meselede. Farklı anlayışlar olabiliyor. Bu farklı anlayışlar, bu teferruat kısmındaki farklı anlayışlar, farklı telakkiler bu ittihat ve vahdeti sarsamaz.
Yani yüzde doksan meselede ittifak etmiş olan bir insanın yüzde on gibi, yüzde onun da hepsinde ihtilaf yok. Yüzde on gibi teferruat konularında ihtilafa düşmesi bir zafiyettir. Yüzde onun yüzde doksana üstün tutulmasıdır. Üstad yine Tuluat'ta, e, Sünuhat'ta bunu geniş Kur'an'ın hakimiyeti mutlakası bahsinde izah ediyor. Tarik-i tefehümdeki tefavüt bu ittihadı ve vahdeti sarsamaz. Yani sarsmamalı. Sarsıyorsa bizim meseleyi anlayışımızda önemli eksiklikler var demektir. El hubbu fillah düstur tutulsa, yani Müslümanlar birbirlerini Allah için sevmiş olsa, herhangi bir menfaat üzerine değil, herhangi bir meslek ve meşrepten dolayı, farklılıklardan dolayı değil, Allah rızası için, öbür taraftan farklı metotlarla Allah'ın dinine hizmet eden bir insan olarak ona bakarsak, ben onun için seviyorum, Allah'a iman etmiş Müslüman kardeşim. El hubbu fillah düstur tutulsa, yapmacık olarak değil, aşkı hakikat harekatımızda hakim olsa, aşkı hakikat nedir? Gerçeği bulma aşkı. Yani bir şeyi tartışıyoruz, müzakere ediyoruz. Buradaki gayemiz, burada acaba bu ifadeden kastedilen mana nedir? Oradaki hakikati anlamaya çalışmak. Eğer ayet ise muradı ilahi nedir? Hadis ise muradı peygamberi nedir? Buradan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam neyi murad etmiştir? Veya Kur'an tefsiri ise buradan Üstad neyi anlatmaya çalışıyor? Neyi ifade etmiştir? Ne demek istiyor? Bunu anlamaya çalışıyorsak aşkı hakikat harekatımızda ölçü olsa, hakim olsa ki zaman dahi pek çok yardım ediyor. Yani Müslümanlar aleminin bu perişaniyeti, karma karışıklık, İslam düşmanlarının bu kadar çok olması dolayısıyla e, bizim için aslında büyük bir zafiyettir. Yani niçin hak dinin mensubu olan insanlar ittifak edemiyor diye bizim vicdan azabı çekmemiz gerekiyor. Yani zaman yardım ediyor. Niye? Düşmanların çokluğu bizim birlik ve beraberlik içinde olmamızı gerektiriyor aslında. Bu takdirde o ihtilafat sahih bir mecraya sevk edilebilir. Yani mutedil hale getirilebilir ihtilafımız.